Ne zaman olduğu bilinmeyen bir zamanda bir köyde yaşlı ve zengin bir adam yaşarmış. Çok zenginmiş. Kalabalıkları sevmez, insan içinde çıkmazmış. Köylüler de bu yaşlı adamı pek sevmezmiş. O kadar zengin ama fakirlere bir faydası yok, hiç de yardım etmez derlermiş. Kızar, arkasından konuşur. Bu yaşlı adamı bencillikle, kötülükle, fazla gururlu olmakla kötüler dururlarmış. Halbuki kasap öyle miymiş? Ara ara fakirlere et dağıtırmış, kemik suyu çorbası hazırlatırmış. Köylüler buna çok memnun olurmuş. Ama bu yaşlı zengin adam zengin olduğu halde, çok parası olduğu halde hiçbirini yapmazmış. Sonra fırıncı her gün fakirlere bedava ekmek verirmiş. Kim gelse param yok dese ekmeğini alırmış. Hiç kimse ekmeksiz kalmazmış köyde. Dahası da var. Peynirci peynir, sütçü süt dağıtıyormuş fakirlere. Fakat gel gelelim bu yaşlı ve zengin adam bunların hiçbirini yapmazmış. Köylüler de arkasından konuşup bencil, kibirli, cimri diye suçlayıp onun ne kadar kötü bir insan olduğu konusunda hemfikir oluyorlarmış. Bu şekilde dedikodular devam edip gidiyormuş. Fakat bir gün bu yaşlı ve zengin adam hastalanmış ve ölmüş. Hiç kimsesi de yokmuş. Ne hastalığında köylüler kapısını çalmış ne de cenazesine gitmişler. Köyden onu bilen birkaç esnafla cenazesi kaldırılmış. Fakat gel gelelim bir anda kasap et dağıtmayı, fırıncı ekmek vermeyi, peynirci peynir, sütçü süt dağıtmayı bırakmış. Köylüler bu işe bir anlam verememişler. Esnafı dolaşıp ne olduğunu anlamaya karar vermişler. İçlerinden seçtikleri 4 kişi kasabı, fırıncıyı, peynirciyi, sütçüyü dolaşmaya çıkmış. Köylülerden biri kasaba gitmiş ve niçin artık eskisi gibi fakirlere et dağıtmadığını, kemik suyu çorbası yaptırmadığını sormuş. Kasap iç çekmiş ve merhum yaşlı adam her ay başında fakirlere et dağıtmam ve çorba pişirtmemi söyler ve bunun tüm masraflarını peşin peşin öderdi. Ben de ondan aldığım parayla et dağıtır, çorba hazırlatırdım. Ama bunu kendisinin yaptırdığını kimseye söylememi istemez, sıkı sıkı tembihlerdi gizli kalması için. Yoksa benim bunu kendi kendime yapacak gücüm zaten yoktu ki demiş.
Köylü duydukları karşısında çok şaşırmış ve düşüncelerinden dolayı çok utanmış. Fırıncıyla peynirciye, sütçüye görüşen köylüler de aynı cevabı almışlar. Köy meydanında toplanan köylüler hiç tanımadıkları halde arkasından konuşup dedikodu yaptıkları, kötü sözler söyledikleri yaşlı zengin adamın iyilikleri karşısında çok utanmışlar ve ön yargılı düşünüp dedikodu yapmanın nedenle gözlerini kör ettiğini anlamışlar. Evet dostlar, bizim karşımızda gördüğümüz aslında kendi içimizde olandır. Kendi içimizdeki ön yargılarımızla bazen karar veririz ve kendi içimizde var olanları başkalarına yansıtırız. Paylaşmayı bilmeyenler başka birine kolaylıkla cimrilikle suçlayabilirler. Çünkü onun içinde o vardır ve kendi yargılarıyla karşısındakini değerlendirir. Karşımızdakilere ön yargılarımızdan arınmış olarak bakabilirsek eğer, onlardaki gerçeği görebiliriz ancak. Ön yargısız ilişkilerimiz olsun ve öyle de oldu. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basın ve takip etmeye devam edin. Ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız bir mutluluk paylaşmış oluruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.